Dördüncü ünite çalışma sorularının on altıncı sorusundayız paralar kısmında. Caner kumbarasına her hafta aynı miktarda para atmaz. Caner dört hafta boyunca biriktirdiği para aşağıdaki görseldeki gibi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Her hafta aynı miktarda para atmaktaysa birinci hafta on lirası varsa ikinci hafta yirmi ise üçüncü hafta otuz olmak zorundaydı. Olmaz. Birinci hafta on beş, ikinci hafta otuz, iki katı. Bir on beş daha ekleriz kırk beş, altmış olabilir. Birinci hafta yirmi, ikinci hafta kırk. Bir yirmi daha ekledik kırkın üstüne. altmış T L yaptı ama burada yetmiş demiş. Yanlış. B şıkkı geldi. Geldik yandaki soruya. Öznur biriktirdiği paraları ve Öznur paralarla annesine hediye aşağıdakilerden hangi ütüyü alabilir demiş. elli, elli, yirmi, on, beş. Toplayalım. sıfır, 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 beş daha beş eder. beş, beş, on, iki daha on iki, bir daha on üç, yüz otuz beş lira. A şıkkını alabilir. A'daki ütüyü. Emin, Emine kumbarasından on beş tane bir lira, sekiz tane on iki tane yirmi beş kuruş. Emine kumbarasına on tane elli kuruş attığında kumbarası toplam kaç lira olur demiş. Önce on beş tane bir liradan on beş çarpı birden on beş T L. elli kuruştan sekiz tane. elli çarpı sekiz dört yüz kuruş. Bunu da yazdık, tamam. Geldik öbürüne. on iki tane yirmi beş kuruş. yirmi beş çarpı on iki. iki kere beş on elde var. iki kere iki dört, bir de elde beş. yirmi beşi de aynen yazdık. üç yüz etti burası da. üç yüz kuruş. Şimdi geldik son kısma. on tane elli kuruş. elli çarpı on. sıfır kere sıfır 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 bir kere beş sıfır bir kere elli. beş yüz kuruş da buraya etti. yüz kuruş bir T L. dört yüz kuruş o zaman dört T L. beş yüz kuruş beş T L. üç yüz kuruş üç T L. Bunları yan yana yazalım. Hemen şuraya. Pardon. on beş T L oradan var. beş T L öyle var. dört T L, üç T L daha. beş, beş, on, dört daha on dört, üç daha on yedi elde var. bir, bir, bir de elde iki, yirmi yedi T L parası varmış. Geldik on dokuzuncu soruya. Uğur, Umut arkadaşlarına elli liralık hediye almışlardır. Alınan hediyelerin sekiz lirasını Uğur, kalanını Umut ödemiştir. Hediyeleri parasını eşit paylaşacaklarına göre Uğur Umut'a kaç lira borçlanmıştır? elli liranın sekiz lirasını Uğur ödediğine göre elliden sekiz çıkınca kırk iki lira kalır. kırk iki lirayı Umut ödemiş. Şimdi eşit bölüştükleri zaman elliyi hemen burada ikiye böleriz.
Şuraya yapalım hatta. elliyi ikiye böldük. beşin içindeki iki defa var. dört. on kaldı. Onun içinde beş defa var. yirmi beş lira ödeyeceklermiş. Şimdi Uğur sekiz lira ödemiş yirmi beş lira yerine. yirmi beşten sekiz çıkarırsak sekizden beşten sekiz çıkmaz. Bir onluk aldık. on beşten sekiz çıktı yedi. Buradan bir onluk gitti. bir kaldı. on yedi lira borçlanmış. on beş daha on beş olmaz. on beş on beş bir bir daha iki on yedi T L oldu. Geçtik yirminci soruya. Görselde eşit kollu terazi dengededir. Bu terazideki domatesleri satın alan biri on iki T L ödemiştir. Domatesleri beş kilogram satın alan biri kaç T L öder? Önce bir kilosu kaç para onu bulalım. on ikiyi kaça böleceğiz? iki, bir daha üç kilo varmış. üçe böldük. dört kere üç on iki. bir kilosu dört T L'ymiş. beş kilosu için kaç T L öder? dört kere beş yirmi. yirmi lira ödeyecekmiş. Geçtik yirmi birinci soruya. Paralarımızla ilgili son soruya. Aycan kumbarasında on dokuz tane bir lira, on yedi tane yirmi sekiz tane elli kuruş paralarıyla iki oyuncak almıştır. Hangisi olabilir demiş. on dokuz çarpı bir liradan on dokuz T L burası var. elli kuruş on yedi tane demiş. elli çarpı on yedi, bu da ne yapar? sıfır ile çarpınca sıfır sıfır. üç yüz elli burası, elli de burası, sekiz yüz elli kuruş yapar. sekiz tane yirmi beş kuruş, yirmi beş çarpı sekiz, beş kere sekiz kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı, bir de elde dört, yirmi. iki yüz kuruş da buraya yapar. Şimdi her yüz kuruş bir T L ise sekiz yüz elli kuruşun içinde sekiz yüz kuruş var, sekiz T L. iki T L burası var. sekiz T L de buradan var. Yani toplam yazalım. sekiz T L bir var. iki T L de öyle var. on dokuz T L de bir liradan var. Toplam ne geldi? dokuz, iki daha on bir, sekiz daha on dokuz. Elde var bir. yirmi dokuz T L buradan var. sekiz T L sekiz yüz kuruş. elli kuruş da buradan kaldı. yirmi dokuz T L elli kuruş yazdık. Şimdi on sekiz lira on üç lira da on sekiz, on üç daha sekiz, üç daha bir elde var bir, on bir. bir, bir daha iki, bir de elde otuz bir T L geçer olmaz. Hemen şuraya geçelim. yirmi üç lira altı lira da yirmi üçün üstüne altı eklersek yirmi dokuz lira elli kuruş olur. yirmi bir sekiz daha yirmi dokuz lira yirmi beş kuruş yetmiş beş kuruş daha yüz elli kuruş yüz kuruş bir T L idi. otuz T L elli kuruş eder. Bu da olmaz. B şıkkı olmak zorunda.
Tartma kısmına geçtik. Zeynep masadaki malzemelerin tamamını kullanarak yemek yapacaktır. Toplam malzeme üç yüz altmış gram olduğuna göre Zeynep kaç gram kıyma kullanacaktır demiş. Kaç grammış? üç yüz altmış gram. E bulalım. Toplam malzemeyi bir toplayalım önce. yetmiş beş gram domates, on beş gram kekik, yirmi gram tuz var. Topladık. beş, beş, on. Elde var bir. beş, yedi, bir daha sekiz. Bir de elde, bir de burada iki, on. Bir de elde on bir. yüz on gram. Toplam üç yüz altmış grammış. yüz on gram diğerleri çıkaralım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. altıdan bir çıktı beş. üçten bir çıktı iki. iki yüz elli gram da kıyma kullanacakmış. Geçtik ikinci soruya. yedi kasada toplam seksen gram portakal ve elma vardır. Portakal her birinde sekiz kilo portakal olduğuna göre üç kasa elmada toplam kaç gram elma vardır filan demiş. Kaç kasa var? dört kasa. sekiz kiloymuş her kasada. sekiz kere dört otuz iki. Toplam seksen kiloysa seksenden otuz ikiyi çıkardım. sıfırdan iki çıkmaz. onluk aldım. Buraya yedi oldu. ondan iki çıktı sekiz. yediden üç çıktı dört. kırk sekiz kilo. kırk sekiz kilo elma varmış. Toplam kaç kasada? üç. üçe böldüm. Ha, toplamını sormuş. Bir kasada ne kadar olduğunu sormamış. Direkt kırk sekizi işaretledik. üç torba fasulyenin toplam ağırlığı yüz on beş kilogramdır. Birinci torba otuz beş kilo fasulye vardır. Öbür iki torbada eşit. Önce birinci torbayı bulalım. yüz on beş, otuz beşi çıkardık birinci torbadakini. beşten beş çıktı sıfır. birden üç çıkmaz. on birden üç çıktı seksen kiloymuş. Diğer iki torba da eşitse ikiye böleriz. sekizin içindeki dört defa var. sekiz, sıfır, sıfır, sıfır varsa buraya sıfır atarız. Diğer ikisinde de kırkar kilo varmış. Bir kuyumcu yaptığı bir kolye için yetmiş gram altın kullanmaktadır. altı yüz gram altın ile bu kolye en fazla kaç tane yapabilir? altı yüzü yetmişe böleceğiz. Sıfırları sileriz. altmışın içinde yedi, sekiz kere yedi elli altı, kırk. En fazla sekiz tane yapabilir. kırk kaldı diye dokuzuncu diyemeyiz. Çünkü dokuzuncu kırk gramlık olur. O da eksik olur. Olmaz. Bazılarını da ekliyorduk bir tane fazladan ama burada bakın bu soruda kırk gramlık altın oluşmaz. Eğer her birini bir kutuya koyuyor olsaydı dokuz kutu gerekir derdik. Ama burada ürettiğimiz için sekiz tane dedik. Eksik üretim olmaz. on kilogram portakalların bir kısmı üç tane ikişer kilogram poşetlere bölünüyor. Kalan portakallar yarımşar kaç tane poşet oluşur demiş. İkişer kiloluk üç kere iki altı. Yani toplam altı kilo eder. ondan altı çıktı, dört kilogram kaldı. Yarımşar kilo kaç poşet oluşur demiş. Yarım kilo demek bir bölü iki kilo demek. iki tane yarım kilo bir kilo yapar. Bize dört kilo lazım. Kaç katı? dört katı. dört katı sekiz tane olacak. Yani diyor ki burada dört kiloyu diyor bir bölü ikiye böl diyor. Bölü diyor bir bölü iki diyor. Yani iki ile çarp diyor. Bu kadar basit. kırk dokuz kilogramlık toz şekerleriyle ikişer ve beşer kilo paketlere dolduruyor. Kullanılan iki ve beş kilo paketlerin sayısı eşit olduğuna göre demiş. Eşitse iki kilodan da eşit, beş kilodan da eşitse, yani şöyle düşünün. Bundan A tane, bundan da A tane kullansın. Her biri A tane iki kilodan A çarpı ikiden iki A kilo. beş taneden beş A kilo, toplam yedi A kilo olur. Eşit olduğu için iki ile beş toplarız, yedi gelir. kırk dokuzu yediye böldüm. yedi kere yedi kırk dokuzdan her birinden yedişer tane kullanılmış. yedi beş kiloluktan yedi de iki kiloluktan toplam on dört paket kullanılmış olur. Hareket halinde olan şekildeki asansör en fazla iki yüz kilogram taşıyabilmektedir. En fazla kaç kilogram alabilir? Verilen köpek en fazla kaç kilogram olabilir demiş. Önce diğerlerini bir toplayalım. yetmiş altı elli sekiz daha sekiz altı daha dört on dört elde var bir. yedi beş daha on iki bir de elde on üç yüz otuz dört altmış kilogramı daha ekleyelim üstüne yüz doksan dört. iki yüzden yüz doksan dördü çıkarırsak sıfırdan dört çıkmaz. Bir onluk burada da yok. Buradan aldık. Bura bir oldu. Bura ondu. Bir tanesini buraya. Buraya dokuz kaldı on. ondan dört çıktı altı. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. En fazla altı kilogram olabilir dedik. Buradaki soruya tekrar gelelim. Bakın ikisi de eşit diyorsa iki kilogramdan eşit, beş kilogramdan eşit olduğu için toplam yedi kilogramdan eşit gibi düşüneceğiz. Bundan A tane, bundan A tane ise A tane yedi kilogramlık gibi düşüneceğiz. yediye bölünce yedi tane. Bundan yedi tane, bundan yedi taneymiş. Toplam on dört tane dedik. Geldik sekizinci soruya. bin gramlık kuru fasulye paketin iki yüz seksen gram fındık, kuru yemiş paketin şu kadar badem falan. Kalanı da fıstık. Önce bunları toplayalım, kalanı bir bulalım. binden bunların toplamını çıkaracağız. Toplam. Hemen bulalım. iki yüz seksen, üç yüz on, yüz kırk, sıfır sıfır sıfır, sekiz dört daha on iki, bir de elde on üç, elde var bir, iki üç beş altı, bir de elde yedi, yedi yüz otuz. yedi yüz otuzu binden çıkarırsak sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan üç çıkmaz, sıfırdan yedi çıkmaz, bir onluk aldık, burası sıfır oldu. Burada onluk vardı, birini buraya verdi dokuz, burada da on oldu. ondan üç çıktı yedi, dokuzdan yedi çıktı iki. iki yüz yetmiş gramı da fıstıkmış. Geldik son sorumuza. Fidan pazardan aldığı altı poşet sebzenin tamamı on iki kilogram gelmektedir. Poşetlerde eşit miktarda sebze olduğuna göre bunların her birinde kaç kilogram sebze bulunmaktadır demiş.
Bagajdaki poşetlerde eşit miktarda varmış. Önce biz şuradaki poşeti bir toplayalım. beş, üç, bir daha. beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz kilo. on ikiden dokuz çıktı. Kalan ikiden dokuz çıkmaz. Bir onluk aldık. on ikiden dokuz çıktı üç. üç kilogram üçüne de eşitmiş. Yani üçe böl demiş. üçü üçe bölersek bir defa gelir. bir kilo. Evet çocuklar. Dördüncü ünite buraya kadardı. Bir sonraki ünite beşinci ünite olacak. Umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı bir video olmuştur balalar. Hızlı geçmiyorumdur. Bazen hızlı geçebiliyorum ya da alan dar olduğu için zor çözebiliyorum. Ama ona yeni bir video sistemiyle bir yol bulduk. Daha kolay olacak. Bir sayfaya büyük bir soru şeklinde hazırlayacağız. Daha net olacak. Umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere çocuklar.